Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ömer, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar Clash Royale 6. arena savaşları atacağız arkadaşlar. 7. arenaya yükselmeye çalışacağız. 1922 kupadayım. Arkadaşlar şöyle size destemi tanıtayım. Destemde mini Pekka, barbarlar, domuz binicisi, goblinler, mızraklı goblinler, ateş ruhları, dondurma ve çarpmam var arkadaşlar. Hemen şöyle savaş deyip 2-3 tane savaş atacağız arkadaşlar. Videoları çok uzun tutmak istemiyorum. Teşekkür ederim kardeşim. Sana da bol şans. Videoları çok uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle hemen yapalım. Çünkü benim upload hızım biraz az arkadaşlar. Abi bomba kulesi var, o çok kötü işte. Bomba kulesi bizi bitirir işte abi. Bomba kulesi iyi olmalı abi. Bomba kulesi bizi bitirir abi. Bomba kulesi bizi bitirdi ya. Bomba kulesi nedir ya? Hem de altın seviyeymiş arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Bomba kulesini kullandı. O bomba kulesinin biraz <clears throat> gitmesi lazım. Abi devini yiyeyim ya. Gözünü seveyim. Hadi abi. Hop, güzel bir şekilde oraya arkadaşlar 820'ye kadar canını düşürdük gerçekten arkadaşlar. Muhteşem bir şey. Oo. Adam var ya kombonun dibine vurdu. Adam var ya mahvedecek bizi, mahvedecek. Çok fena bir combo yakaladı arkadaşlar gerçekten adam şu an. Oo arkadaşlar gitti orası. Orası gitti gerçekten, çok acayip bir combo yakaladı orada bize. Orası maalesef gitti arkadaşlar ve adam 3 taşa gidiyor gerçekten. Hiç iyi oyunda mu? What the fuck? What the fuck abi? Hayır. Hayır, 3 taç yemek istemiyorum. Hayır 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 ya. İlk oyundan fail olduk ya. 3 taç yedik arkadaşlar. Lanet olsun. Bari bir taç alalım. Lan ananı satayım ya. <laughs> Abi. Abi bomba kuleni yiyeyim senin ben ya. Arkadaşlar 3 taç yedik galiba. İlk maçımızdan 3 taç yedik. Yedik. Lanet olsun. Sana lanet olsun dostum. Lanet girsin sana. Bari bir taç alalım, gözünü seveyim. Abi bir taç alalım bari, hadi. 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 Ya of, eyvallah eyvallah. İyi oyundu diyelim, iyi oyun değildi. Gerçekten kötü başlangıç yaptık arkadaşlar. Orada muhteşem bir combo yakaladı. Eksi 30 kupa yedik. Gerçekten çok kötü oldu. Hemen bir tane daha savaş atıyoruz arkadaşlar. <clears throat> 1781 kupadan 8 level arkadaş geldi. Hemen arkadaşlar kombomuzu yakalayacağız. Domuz binisi artı mini pekka artı ateş ruhları. Çok güzel bir kombom var arkadaşlar. Abi yapma. Gözünü seveyim ya. Of abi. Combo olmadı işte, lanet olsun. Böyle uyuz olurum komboyu tutturamayınca.
Lan ay senin ben. Tövbe estağfurullah. Evet, orayı hallettik. Silahşörü, zılahşörü hallettik arkadaşlar. O bize daha çok hasar verdi. Kombomuzu da müthiş bir şekilde engelledi yani. Abi Valkür'ü niye koyuyorsun ki sen oraya? Gözünü seveyim, niye koyuyorsun? Neyse, sıkıntı. Ay tövbe, domuz binicini yiyeceğim şimdi kardeş senin. Domuz binicine başlayacağım şimdi senin yani. Şimdi senin domuz binicine başlayacağım yani. Tamam, domuz binici oraya hiç vuramadı arkadaşlar gerçekten. Hadi abi. Hadi abi. Hadi ateş topu yok inşallah. İnşallah ateş topu yok. Oo, çok iyi abi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Oraya acayip hasar verdik. Çok iyi. 446'ya kadar düşürdük kulesinin canını. Gerçekten muhteşem bir şekilde oraya acayip bir hasar verdik. Şu domuz biniciyle alalım artık orayı. Oraya aldık, garanti orası. Tamam. Tamam, sorun yok. Güzel bir şekilde hallettik orayı arkadaşlar. Mini Pekka'yı salacağım önden. Yapma yapma yapma. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Mini Pekka zaten barbarları tek atıyor arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Tamam, çok güzel bir şekilde orayı hallettik arkadaşlar. Şimdi oraya Valkür'ü saldı arkadaşlar. Ateş ruhlarımı atıyorum oraya. Ateş ruhları bayağı iş gördü orada abi. Valkür biraz bize vuracak. Domuz binisini de yolladı. Valkür iyi vurdu bu arada gerçekten. <clears throat> Tamam abi, sıkıntı yok. No problem. Ateş topunu attı, güzel. Muhteşem muhteşem muhteşem. Süper ya, süper süper. Süper abi, süper. <laughs> Abi ya, Mini Pekka vuramadı oraya, hayır ya. Mini Pekka'nın vurması lazımdı oraya. Mini Pekka vursaydı oraya bayağı canı düşerdi arkadaşlar. Oraya combo yakalamaya uğraşıyor arkadaş. Ama o komboyu yakalattırmayız, yakalattırmayız. Abi çok çok az canı kaldı oranın. Hayır. Savunmamız lazım. Tamam tamam, orayı savunduk, orada sıkıntı yok. Orada sorun yok. Orayı da savunduk böylelikle. Şuraya da barbar attık mı? Şunu da dondurduk mu? Tamam, çok güzel. Evet arkadaşlar, ikinci savaşımızı böylelikle alıyoruz. Bir mağlubiyet, bir galibiyet aldık. <clears throat> Artı 20 kupa aldık. Gerçekten çok düşük, zararımızı karşılamadı. Şu an üçüncü savaşa geçiyoruz arkadaşlar. Oo, Kraliyet Arenası ve 2050 kupada birisi denk geldi gerçekten. Çok kötü bir eşleştirme midir nedir yani? Acayip berbat. Abi Kraliyet Arenası'ndan adam geldi, gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Of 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 of.
Yapma gözünü seveyim. Evet arkadaşlar, bu maçımızda kraliyet, bu videomuzda kraliyet arenasında görmüş oluyoruz gerçekten. Oo, 7 seviye büyüsü bizi ağlatır, ağlatır, ağlatır. Tamam, biz ona daha çok hasar verdik mi? O bize daha çok hasar verdi. Arkadaşlar bu adamı yenersek bayağı bir yani artı 40 kupaya yakın bir kupa alacağımızı düşünüyorum. Gerçekten bayağı bayağı iyi. İnşallah yeneriz, inşallah yeneriz yani, öyle düşünüyorum. Abi mızraklı gobline mızraklı goblin atarız kardeş, sıkıntı yok. Abi ya yapma gözünü seveyim, yapma ya. Abi bunun kesin ateş topu vardır. Kesin ateş topu vardır bu adamın. Garanti bak, geliyor. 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 Geliyor, geldi dedim. Dedim abi, dedim. Dedim ya. Ben biliyorum ya. Ben biliyorum malımı, ben biliyorum ya. Ben biliyorum arkadaşlar. Vardır dedim ben size, dedim yani. Abi of. 1032'ye kadar düşürdük canını gerçekten arkadaşlar. Bakalım bu adamı yenebileceğiz mi? 9 level. İnşallah yeneriz. Hadi abi, o bize daha çok hasar verdi gerçekten. O bize acayip hasar verdi ya. Olmaz ki böyle şimdi. Ayıp, ayıp. Ayıp. Oo, 878'e kadar düşürdük canını arkadaşlar. Bakalım kim alacak? Kim alırsa o yenecek tabii ki de, göreceğiz. Abi o büyücü bizim canımızı sıkar. Olmaz. O büyücü bizi ağlatır. Abi önüne devi koyacak. Yapma gözünü seveyim. Önüne devi koyma işte. Koyma ya. Lanet olsun ya. Şöyle yapacağız. Hadi. Hadi. Abi yapma. Yapma abi. Tamam güzel. Abi orayı aldı. Aldım orayı. Yapma be. Çok kötü bir şekilde dondurduk. Yapma be. Kötü dondurduk arkadaşlar. Gerçekten berbat dondurduk orayı ya. Orayı da aldı zaten. Aa, alamadı orayı. Orayı alamayacak. Abi aldı aldı, orayı aldı. Abi aldı orayı, alma alma. Tamam. Abi büyücünü yiyeyim senin. Hadi. Hadi. Hadi abi. Yapabiliriz. Yapabiliriz. Hadi abi. Hadi. Hadi aldık mı? Aldık. Aldık arkadaşlar. Aldık. Yes be. Abi çok iyi. <clears throat> Çok iyi arkadaşlar. Gerçekten muhteşem. Artı 41 kupa kazandık. Arkadaşlar gerçekten muhteşem ya. Cidden çok iyi. Arkadaşlar bir savaş daha atsam mı diye düşünüyorum. Gerçekten acayip gaza geldim. Bir savaş daha atmayacağım arkadaşlar. İlk videomuz kısa olsun. Arkadaşlar diğer Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Artık kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.